Şşt, gelin bakın ne yapacağız. Allianz beni şaşırttı pozitif yaklaşımıyla. Şimdi şaşırtma sırası bende. Hastasıyım sürprizlerin.
Arkadaşlar, bence toplumu dinlemeliyiz. Sigorta ve emeklilik konusundaki ihtiyaçların nasıl değiştiğini daha iyi anlamaya çalışmalıyız.
İşte bu. Hastasıyım bu yaklaşımın. Arkadaşlar merhaba. Aferin, tebrik ederim. Müthiş. Boşa konuşmuyorum. Ben de galiba nasıl bir sigorta yaratmanız gerektiğini biliyorum. Bakın size bir anımı anlatayım sevgili dostlar. Size bir on dakika anı arası. Bir gün arkadaşım dedi ki Ayhan sigorta yaptırmaya gideceğiz. Atladık gittik. Allianz acenta. İçeri girdik. Bir Ahmet Bey çıktı karşımıza. Müthiş bir adam. Yani leb diyorum, Ahmet diyorum, leblebi diyor. S diyorum, sakızlı diyor. Yani müthiş bir adam. Efendim o sigorta bu sigorta. Bir ara dedim ki Ahmet Beyciğim cana gelmesin, mal önemli değil, cana gelmesin dedim. Bana demez mi Ahmet Bey? Ya Ayhan Bey bütün dünyayı dolaştınız. Gelin size anı sigortası yapalım. Aa, anı sigortası. Ya sigortanın adı olur mu arkadaşlar? Mesela hırsızlık sigortası. Adama tuhaf geliyor. İşte böyle sevgili dostlar. Ahmet anında beni tavladı bu pozitif yaklaşımıyla. Galiba böyle bu yeni nesil şirketler kendi kültürlerini bütün çalışanlarına aktarıyorlar. Zamanın ruhunu yakalayan yaratıcı şirketleri çok seviyorum. İşte bize bu lazım. Ve şimdi müsaadenizle sigortalamaya değer yepyeni bir anı yaşamaya sizleri davet edeyim. Buyurun efendim. Hadi buyurun. Buyurun ya. Ve işte size sigortalanacak bir anı daha.